Merhaba, bugün sizlere sayfalar arası geçişte nasıl şifre oluşturulur onu göstereceğim. Öncelikle kullanıcı izinlerinden admin biri bize tanımlı, tanımlarsak eğer sekiz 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 diye kendi içerisinde zaten bir şifresi var. Ardından kullanıcı seviyelerinden sıfır, bir, iki diye biz burada arttırabiliriz kullanıcı seviyelerini ve her sayfada farklı şifreler, farklı geçişler kullanabiliriz. Öncelikle geçiş yapacağımız sayfa ikinci sayfa olduğu için ben bu sayfanın üzerine bir kez tıklıyorum. Ardından level ikiyi seçiyorum. Şifrem sabit sekiz. Simülasyon modumuza geliyoruz. Geçişimi yaptım. Şifremi giriyorum. Ve beni ikinci sayfaya yönlendirdi. Bu şekilde sadece bir kez bizden şifre isteyecek. Ama biz gelip temel pencere, e, pencere kapatıldığında kullanıcı seviyesine geç deyip sıfır işaretlediğimiz an bizim her geçişimizde bizden şifre isteyecektir. Yani sayfaya her giriş çıkışta bizden şifre isteyecektir. Geçiş yaptık. Şu an ikinci sayfadayız. Birinci sayfaya geçtik. Bu sefer aktif ettiğimiz için her geçişimizde bizden şifre isteyecek.